Kürsü T V'den herkese merhabalar. Kültür Kürsü'de programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz yaşam koçu terapist Tansel Ergün. Tansel Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Ee, Tansel Hanım'la bugün hipnoz nedir, ne değildir, terapi, bunlara değineceğiz. Ee, öncelikle ben şununla başlamak istiyorum Tansel Hanım. Hipnoz nedir?
Hipnoz nedir? Hipnoz e, insanların aslında uyanmasını sağlayan bir yöntemdir. Yani e, bilinçli halimizin dışında o bilinçaltımıza attığımız, bizi etkileyen, hayatımızın neredeyse tamamını etkileyen o bilinçaltımızdaki yere ulaşabilmemizi sağlar.
Evet. Ee, peki şunu sormak istiyorum. Biliyoruz ki e, İzmir depremi yaşandı ve depremde insanların, e, bireylerin aslında birçok e, travma, e, bunların travmalar zaten biliyoruz ki depresyona ve strese sebebiyet veriyor sonrasında. E, çok zor e, günlerden geçiyorlar. Bununla ilgili şunu sormak istiyorum. İnsanlardaki duygu değişiklikleri neler oluyor ve bunları e, nasıl atlatabilirler? Siz e, ne yapıyorsunuz bu noktada?
E, öncelikle bütün İzmir'imize geçmiş olsun diyorum. Ee, ölenlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Dün de mesela çıkmaya başladı çocuklar. Ee, İnşallah mucizeler var.
Evet.
Şu an e, o enkaz başında bekleyen insanlar tabii çok kötü durumdalar. Yakınları sağ çıkacak mı? Nasıl çıkacak diye. E, ama biz de Adapazarı depreminde e, çok daha şiddetlisini yaşamıştık ve onların ruh halini çok iyi biliyorum. Ancak bizim e, yaşamış olduğumuzdan dolayı bu duygu durumunu bildiğimiz için mesela İzmir depremi olunca veya başka yerlerde depremler olunca buradaki insanlar e, hala onun kaygısını yaşıyorlar. Acaba olur mu? E, işte yer ayağımızın altından kayıyor gibi hissediyoruz diyorlar.
Evet.
Veya gece uykuları kaçıyor. Sürekli ışıklara bakmak zorunda kalıyorlar. Kendilerini deprem oluyormuş gibi hissediyorlar. E, deprem korkusu insanlarda anksiyete, panik atağa yol açıyor. Yani e, bundan kurtulmak için şu an şehrimizde yaşayan veya İstanbul, Büyük İstanbul depremini e, bekleyen insanlar da bu durumdalar. Zihin e, koşullanınca, yani zihin bir düşünceyi e, şartlanırsa o zaman anksiyete geliyor.
Hı hı.
Öncelikle o düşünceden çıkmamız lazım.
Nasıl çıkacağız? Ee, hemen o anki hareketinizi değiştirin. O düşünceye saplanıp kalmayın. Çünkü e, o düşünce korkuyu üretiyor. Olmayan bir şey. Bir illüzyon. Sanki her an öleceğim, her an deprem, e, enkaz altında kalacağım gibi düşünün. Bundan kurtulmak için o an ne yapıyorsanız önce onu değiştirin. E, hareket noktanızı değiştirin. İşte oturuyorsanız kalkın. Beyninizi başka şeylerle meşgul etmeye çalışın. Veya e, bunu bilmiyorum süremiz var mı ama E F T çok güzel bir teknik. Kendi kendilerine E F T yapabilirler. O duyguyu anlamak.
Nasıl bir teknik Tansel Hanım? Nasıl bir teknik?
E F T e, akupunktur noktalarımıza, yüzümüzde veya bakın e, alnımızda kemik olan yerler, tepe çakramızın olduğu yerler, e, elmacık kemiklerimiz.
Hı hı.
Buralarda duygular yoğunlaşınca, yani diyelim siz çok korkuyorsunuz ve o an o duyguyla yüzleşin. Vururken kendinize e, deyin ki şu an deprem olacak, çok korkuyorum. Bu duyguya iyice girin. Veya e, köprücük kemikleri veya karate noktaları, ellerimizin kemiklerine de vurabiliriz parmaklarımıza. E, bu duyguyla iyice yoğunlaşın. Çok korkutun kendinizi. Çünkü e, korkudan kurtulmanın en güzel yolu o korkunun içinden geçmek. O korkuyla yüzleştikten sonra her ne kadar ben bu korkuyu yaşıyor olsam da ben kendimi bütün duygularımla kabul ediyorum deyip bir yandan siz her vuruşunuzda oradaki korku, o duygu anlamsızlaşmaya başlıyor.
Hı.
Zaten e, duygular bizi nasıl etkiliyor? Onlara anlam yüklediğimiz zaman etkiliyor. Aslında kızdığımız insanlar bile böyle. Anlam yüklersek bizde duygu oluyor. Sürekli o duyguyu düşünürsek bizde inanç haline geliyor. Onu dağıtmak için E F T çok güzel bir yöntem.
Şunu da sormak istiyorum bu noktada. E, bireylerde İzmir depreminden sonra özellikle çocuklarda biliyorsunuz ki bazı noktalarda yaşadığımız bazı olaylardan sonra travma olarak bizde etkisi kalıyor, bilinçaltımıza yerleşiyor. E, muhtemelen e, belki de orada şu anda bu problemi yaşayan, bu e, kötü günleri, zor günleri yaşayan insanlar, bireyler, çocuklar bilinçaltlarında onların etki bırakacaktır. Bilinçaltlarında bu bırakılan kötü etkiden nasıl kurtulabilirler? Bilinçaltını temizlemek mümkün mü?
Bilinçaltı e, temizlemekten ziyade oradaki olumsuz duyguyu olumluyla değiştirmek mümkün.
Hmm.
Yani e, O an işte enkazdan çıkmış bir insanı düşünün. Birkaç ay sonra hala o korkuyu atamıyor. Ee, dediğim gibi tekrar bizim yaptığımız yöntemle, mesela submental yöntemiyle o anın içine götürmek, o kişiyi e, ve o an o duyguyla yüzleşmesini sağlamak. Yani e, o duyguyla yüzleşebilirse o boşalan olumsuz duygunun yerine de olumlu duygu eklersek o e, his onun için anlamsız hale geliyor ve korkuları azalmaya başlıyor.
Submental dediniz, onu da biraz daha açabilir miyiz? İzleyicilerim şimdi onu duyup e, onu da meraklı bir şekilde öğrenmek isteyeceklerdir.
E, submental tekniği de e, benim hocamın Ocak Korhan Özduru'nun bulduğu bir teknik, yöntem. E, şimdi öncelikle e, insanlar trans haline alınıyor. Trans hali. Sonra e, E F T, işte o duyguya götürüp onu regresyonla birlikte e, o duyguyu bulup onu olumsuz duyguyu olumluya çevirmek. Bu ne için kullanılıyor? E, fobilerde, çeşitli takıntılarda, travmalarda, yani e, sizin kurtulmak istediğiniz bir duygunuz, düşünceniz her neyse hepsinde çok güzel bir yöntem. E, ve şöyle söyleyeyim, o duygular anlamsız hale geldikten sonra zaten kişi iyileşmeye başlıyor. Mesela sebepsiz ağrılar. E, doktora giderler, e, gidiyor insanlar ve e, başım ağrıyor, her türlü tetkik yapılmış, e, kan tahlilleri, filmler ama o baş ağrısı veya vücudunda e, gezen bir ağrı, kendi de sebebini bilmiyor ve doktor diyor ki bu psikolojik, bunun e, yani fiziksel bir şey değil. O ağrılar da bu yöntemle çok güzel gideriliyor. Çünkü e, bir nevi aslında geçmişle hesaplaşma, yani koltukta oturan danışan geçmişle hesaplaşıyor.
Evet.
Ve alamadığı intikamı, bastırdığı duyguları orada açığa çıkıp onları atıyor.
Peki şimdi yaşam koçusunuz, terapistsiniz. E, sizin danışanlarınızda uyguladığınız yöntemler daha çok nelerdir?
E, ben submental yöntemi uyguluyorum. Çünkü e, ben sadece tek bir kişiden öğrendim bu işi. Submental ve koçluk yapıyorum. Yani e, tabii ki kimi danışanlar e, istemiyorlar mesela hipnozu. Ve koçlukla birlikte de çok güzel kendilerine çözüm üretebiliyorlar.
Peki gelen danışanlarınız e, bu terapilerden, bu yöntemlerden memnun kalıyorlar mı? Size geri dönüşleri nasıl oluyor?
Çok güzel oluyor. Ee, ben de onların ilerleme sürecini görünce çok mutlu oluyorum. Ee, yani onlar için o yaşadıkları e, travmalar aslında kendi kendilerine, mesela panik atak olan hastalar kendi kendilerine zihinlerinin ürettiği bir korku olduğunu biliyorlar. Veya e, kendini ilerletemeyen, önlerinde hep engel gören kişiler, bahane bulanlar. Tabii ki bunların geçmişle alakalı, e, özellikle çocukluk dönemlerinden e, olarak sorunları çıkıyor. Ve o koltuğa oturan her kişi zaten altı yaşında bir çocuk. Yani orada oturan kadın erkek fark etmiyor. O e, bilinçaltına ulaşabildiğimiz için çocuk bilinci var ve o an verdiğimiz telkinleri de çok güzel bir şekilde alabiliyorlar.
E, şunu da sormak istiyorum. E, bu İzmir'de yaşanan depremden sonra oradaki bireyler için, oradaki çocuklar için, bu travmayı yaşayan özellikle çocuklar için e, ne öneriyorsunuz? O çocukların aileleri, bireyleri e, ne yapmaları gerekiyor? E, bir psikoloğa mı götürmeleri gerekiyor? Terapiste mi gitmeleri gerekiyor? Bu travmayı en kolay şekilde nasıl atlatabilirler?
E, travmayı öncelikle çocukların yanında sürekli e, deprem, yani o an enkazdan çıkmış birinin yanında enkazda ne yaptın? Yani onu hatırlatan bir şey konuşmamaları gerekiyor. Ve e, tabii ki bir hekime götürmeleri gerekiyor. Çünkü o an e, enkaz altında çok farklı olaylar oluyor. İnsanlar şok etkisiyle çıkıyorlar oradan. Normal düşünme yeteneği aslında orada e, yirmi dört saat sonra falan kayboluyor. Çünkü burada da çıkan insanlar var. Sanki böyle kendilerinde değiller. Hani gözler açık ama şok halindeler. Bu kolaylıkla geçmiyor tabii ki. E, ama sürekli bunları da uyararak söylemek, işte ne oldu enkaz altında, öyle mi oldu, böyle mi oldu, bunu hatırlatmak o kişiye iyi gelmiyor. Onun için bir uzman kontrolünde e, yürütülmesi sağlanıyor. Sağlıklı düşünebilmesi için.
Evet. Aslanım, çok teşekkür ediyorum ben bu güzel program için. Umarım faydalı olmuştur izleyicilerimiz için de. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun, iyi yayınlar dilerim.
Kürs- Teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Kürsü T V'den bir programımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki programlarımızda görüşmek dileğiyle.